Yeni videomuza hoş geldiniz. Hadi.
Hepsi arkadaşlar, ben arkadaşlar. Havuçtan noodle yapacağız. Arkadaşlar ya. İrem. İrem.
İçeri gitti. <laughs> Arkadaşlar, şimdi ben rende, tabak getiriyorum.
Arkadaşlar. Kulaklık bayağı iş görüyor var ya. Hiç duymuyorsunuz. Arkadaşlar, yapalım mı? Ya da yapmayalım.
Neymiş? Meyve mi?
Arkadaşlar, rendeyi yedim havuçla. Noodle yapacağız yani. Noodle. Ne bileyim, ben hiç yemedim ya havuçtan.
Ağlamayın ha. Ana çalarak böyle halay çektim ya. <laughs> Arkadaşlar, çok önemli.
Bir dakika, kestik.
Niye?
Kızım sakın var.
Hadi hadi. Boş. Eren sus tamam.
Evet arkadaşlar. Ben de.
Aha ya.
Ama soyacak.
Tamam işte, soyacakla yapacağız.
Arkadaşlar. İrem taş.
Ya aklım gitti.
Bak arkadaşlar. Kafa dolduruyorum ha.
Arkadaşlar, Eren yarın bize gelecek ya, Eren'in.
Arkadaşlar İrem.
Anışta.
Hala.
Yarın Eren'i bize bırakıyorsun, tamam.
Hala kılıfına koyuyorsun.
Yo.
Sana da bırakacağız ama.
Kapıya bırakacaksın, kapıda oyun oynayacağız. Abla sus, video çekiyoruz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün kuzenimi gördüm kapıda ve kuzenimi yedim yedim.
Benim de amcam oluyor.
Kuzenimi yedim yedim.
Ama benim de amcam oluyor zaten.
Yedim Eren. Aa, Guzi diye bağırıyorum, vuruyorum, bir şeyler yaptım, tekmeledim. İyi sevdim ha. Senin 149 aboneye düştün. Ben onu hallederim ya. Hasan abi yaparım.
Berra aşırı söyledim.
Ha.
Bir o 50 kişi abone oldu dedim.
Hasan abiye söyleyeyim mi? Onların da aşireti var. Apo! Onlar aşiret.
Tamam, söyle ya.
Arkadaşlar, Eren ikimiz aynı tabaktan da tadına bakarız. Şimdi bir daha bulaşık bulaşık çıkaramam.
Arkadaşlar.
Tam noodle gibi yaptım. <laughs> Arkadaşlar, şimdi halay çekmek istiyorum. Arkadaşlar, biliyor musunuz? Eren'e yakışıyor mu? Ay.
Ne var?
<laughs> Arkadaşlar siz duymadınız sesini ama biz duyduk.
Lak efendim lak.
Lak ebenin oldu değil mi Eren? Arkadaşlar bugün okulda bayan renkli değil şey izledik.
Biz bunun kabuğunu mu yiyeceğiz?
Lan kabuk değil lan bu havucun kendisini böyle yapıyoruz.
Ha.
Noodle gibi olacak ya.
Ya o kabuğu.
Böyle. Hayır kabuk değil bu. Havucun kendisi. Tamam şimdi bu yeterli. Değil mi? Bu havuç yeterli bize. Bunu götürüyorum dolaba koyuyorum. Arkadaşlar önünüze gelmiş olabilirim, kusura bakmayın. Niye biz bunun ışığını yakmıyoruz?
Gözüm.
Bekle ben onu birazcık kısacağım ışığını. Bir dakika kısayım. Gözünü almasın. Tamam. Heh. Arkadaşlar böyle. Niye?
Baba.
İkisini de açalım o zaman.
Saç. Bana.
Şöyle.
Saçma faturayı içine mi katayım?
Hı. Yok bu faturalı değil ki, Ahmet abim dedi bunu faturalı değilmiş.
Kapat. Prize ne takıyorsun?
Bekle.
Arkadaşlar. Sanki prize birbirine.
Eren abi dişleri de alıp ben mutfağa gidiyorum, orada kekini falan dökeceğim.
Dur.
Evet arkadaşlar sizi alıyorum gidiyorum mutfağa. Hadi mutlaka gidelim mutlaka. Kekik istiyor musun? Kekik seviyorsun sen.
Ay.
Acı da koyacağım. Tripod taşıyorum. Şimdi size şöyle koyayım. Arkadaşlar bir dakika ışığınızı yakacağım. Hı. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi ilk önce yağını, sonra tuzunu dökelim. Sizin ne sevdiğinize bağlı karabiber de koyacağım. Birazcık da acı pul biber.
Zaten bir saat çekmiş. İlk başta aklına gelmemiş kameraya getirmek. Çocuk oynayamıyor ki. Çağlar abi kolunu kopardı. Ne? İrem çocuğa bak.
Efendim?
Çocuk demin yürüyüş götürdü.
Eren istedi.
Bunu mu aldı dayısına ama adam para almadı herhalde.
Abim ben de bunun aynısını aldım. Eren benim aldığımın aynısını almışsın.
Baki'nin yeğenleri. Şu beyaz.
Kanser olan.
Bu da
Bu da nişanlı kanser olan. Öbürü de
Abi telefon arkası görmüyor mu?
Bu da Nuray'ın kızı.
Tamam. Yo, abimin telefonunda kendisi görmüyor.
Aynen.
Arkadaşlar, şimdi kekik koyacağız. Birazcık da limon suyu koyacağız.
Şey istediler işte. Horon. Bütün ablasını kaçtı.
Limon suyu. Şöyle limon suyumuz.
Öbür Ayşe'nin ablasının aldığı kız kilolu acık.
Şimdi çatal alalım.
Ya biri köyde evli. O da köye nişanlı. Birinin de işte Ayşe'nin ablası da en büyük ablası.
Şimdi bir tane daha çatal koyacağım. Ve gidelim. Hadi bakalım. Gelin gidelim.
Ne pişmesi falan lazım.
Yok be. Hadi bakalım.
En iğrenç şeyleri tadıyorum ya. Ne yapıyor? Vakame gibi gözüküyor.
Limon suyu da koydum. Seviyorsun değil mi? Al.
Tadını alamadım.
Şu kızın gözleri mavi.
Beğenmemiş olabilir. Ben bir bakayım. Ben beğeniyorum yani. Yapıp yiyorum evde. Çok şişliyorum ben. Ha?
Güzel.
Yasemin ama o bile
Çok iyi.
Yok mu sizde?
Var.
Baktım.
Ablası. O ne be?
Sorun yok.
O ne hayvan gibi.
Çok güzel arkadaşlar, siz deneyin. Tarifini yazayım mı hatta?
Az.
Açıklamaları yazacağım. Limon suyunu fazla kaçırmışız. Havuç yemeyenlere bence çok iyi bir şey. Hadi bakalım. Birinci deneyimiz başarılı. İkinci şeyimiz ne olsun deneyimiz? Sufle deneyimi olsun mu? Yarın bize gelseniz bize sufle deneyelim mi?
Yaptım ben bunu.
Güzel mi?
Güzel.
Hmm.
Ama şimdi Sulanıyor.
Ha, anladım. Arkadaşlar o zaman yarın da biz bir şey buluruz. Squid Game şekeri yaparız sizde. Denemedik. Belki siz de dener. Biz denedik ama siz de denemedik. Tadına bakmadık ama diyebiliyorum. Hadi bakalım biz yiyelim, Eren de videonu kapatsın. Hadi bakalım. Ben bu arada kameraman olduğum için arkaya geçtim. Eren videoyu kapatsın. Ah! Bu ne lan? Hadi videonu kapat.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bye bye.
Bye.